Herkese merhaba. Doğru bilinen yanlışlar bugünkü videomuzun konusu. Ne kadar doğru konuşursak, ne kadar yanlış bildiklerimizi düzeltebilirsek dilimize o kadar sahip çıkmış oluruz. Üstelik güzel ve etkili konuşabilmek için önce kelimeleri doğru telaffuz etmemiz oldukça önemlidir. Hadi bakalım, hemen başlayalım. Bugün sizin için seçtiğim ilk kelime çok kullanılan ama bazen de yanlış telaffuz ettiğimiz merhaba kelimesi. Arapçadan dilimize giren kelime selam anlamına gelmektedir. Yapılan yanlış ortadaki H harfinin genellikle yutularak söylenmesi ve merhaba şeklinde telaffuz etmektir. Doğrusu merhaba olacaktır. Hemen bir başka kelimeye bakalım. Farsçadan dilimize gelen biçare kelimesi, çaresi anlamına geliyor bu kelime. Zaman zaman karıştırılarak biçare şeklinde de söylüyoruz. Oysa ki İ ve A harfleri biraz uzatılarak telaffuz etmek lazım. Yani biçare şeklinde söylememiz gerekiyor. Hemen diğer kelimeye bakalım. Yakın ilişki kurup sevilen, sayılan kimse anlamına gelen ahbap kelimesi. Buradaki B harfi P harfine dönüştürülüp halk arasında yanlış bir söylenim elde ediliyor. Oysa ki B harfinin söylenmesi gerekiyor. Yani kelimenin doğrusu ahpap değil ahbap şeklinde olacaktır. Ve sıradaki kelimeye bakıyoruz. Yine Farsçadan dilimize giren murdar sözcüğü. Kirli pis anlamlarına gelen bu kelimeyi zaman zaman mundar şeklinde telaffuz edenler olmaktadır. Kelimenin doğrusu nasıl diyeceksiniz? Hemen söyleyelim. Doğrusu mundar ya da murdar. Hangisiydi? Hadi bakalım siz söyleyin. <laughs> Tabii ki doğrusu murdar.